Büyük ihtimal çıkmaz bundan da. Yani çıkarsa da çok efsane bir şey olur. Bakalım deneyeceğiz abi. Asiktir! Ananı sikeyim! Lan! Abi yok artık! Abi şaka mısın sen? Lan! Asiktir amına koyayım. Yok artık. Abi dur oynayacağım, gaza geldim.
Sonst zerhack ich der Asi-Kanake. Action, mein Boxerschnitt und mein Benz glänzt. Du willst tanzen, verpiss dich zu Let's Dance. Denkst du wirklich, dass dein Rap-Masche zieht?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün oyuna yeni eklenen JustApplicalı E D S'yi oynayacağız arkadaşlar. Bakalım Just Applica'yı çıkarabilecek miyiz? Şöyle ilkinden başlayalım abi. Şöyle elli bin K P falan kala animasyonunu açacağım arkadaşlar. Umarım çıkarız ya bu silahı. Bakalım. iki yüz K, iki yüz bin K P falan harcayacağız. Büyük ihtimal çıkmaz bundan da. Yani çıkarsa da çok efsane bir şey olur. Bakalım deneyeceğiz abi. Asiktir! Ananı sikeyim! Lan! Abi yok artık! Abi şaka mısın sen? Lan! <laughs> Asiktir amına koyayım. Yok artık. Abi dur oynayacağım, gaza geldim. Belki bir tane daha çıkar ya. Abi onuncuda çıktı ya. Yok böyle bir şey ya. onuncuda çıktı. Legend çıktı onuncuda. Oha lan. Abi bir tane daha çıkarsak efsane olur ya. Abi hala inanamıyorum var ya. <laughs> JustApplica'yı çıkardık ya. otuz günlük. Yok artık. Abi şuna bak, şaka gibi ya. <laughs> Ulan var ya, efsane oldu ya. Efsane oldu. Neyse gençler, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yüz bin K P harcadık. iki yüz bin K P'de M dört A bir şöyle göstereyim. JustApplica'yı çıkardık arkadaşlar. Şurada duruyor. M dört A bir JustApplica'yı çıkardık gençler. Gördüğünüz gibi. Abi halen şaka gibi ya. iki yüz bin K P'de M dört A bir JustApplica'yı çıkardık ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik. Eğer videoyu izledi, eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki Wolfteam serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.